İsmim Sultan Hülya Delioğlu. Emekli öğretmenim ben. Emekli ilkokul öğretmeni. Yıllarca çalıştım. Bu ağrılarla çalışmışım maalesef. Ağustos ayında çok şiddetli ağrılarım olmaya başladı. Ayaklarıma doğru müthiş bir şekilde kasılmalar, ağrılar ve uyuşmalar başladı. Tabii bu arada bir fizik doktoruna gittim. Onlar da bana işte fizik tedavi almam gerektiğini önerdi. Ondan sonra bu ağrılarım kesinlikle kesilmedi. Tekrardan beyin cerrahı doktorlarına gittim. Bu arada da açık ameliyat yapmaları gerektiğini söylediler. Oraya platin takmak gerektiğini söylediler. Tabii bu benim içime çok fazla sinmemişti ama yapacağım hiçbir şey yoktu. Çünkü güç kaybım olmaya başladı ve adım atamıyordum artık. O kadar kötü durumdaydım. Eyüp Hoca'yı duyunca özellikle hemen duyduğum 2-3 saat sonra anında aradım. İletişime geçtim ve 24 saat sonra geldim. Bütün tetkiklerimi yaptık. Bugün de ameliyatımı oldum. Gayet rahat 2 saat sonra yürüdüm. Uyuşmalarımda, ciddi anlamda kasılmalarımda çok rahat bir şekilde gevşemeler oldu. Ayaklarımı uzatamıyordum, dümdüz uzatamıyordum. Yani yüzüstü uzanmam mümkün değildi. Ama şu anda yüzüstü 2-3 saatten fazladır uzanıyorum ve çok rahatım. Hatta beni ameliyat sonrası tekrar MR'a götürdüklerinde bir önceki çektirdiğim MR'lardan çok farklı rahat şekilde uzanarak çektirebildim. Özellikle Eyüp hocama ve ekibine çok teşekkür ediyorum. İyi ki varmış. Benim gibi olanların gerçekten diyorum hiç beklememeleri gerekiyor. Çok kısa sürede bu durumdan kurtulmaları için Eyüp hocamı aramalarını öneriyorum ve özellikle diyorum, bakın bastıra bastıra diyorum. Çok ciddi bir fark var. Yoksa bugün ben platinli ameliyat olmuştum ve çok zor şartlarda olduğumu da inanıyorum. Evet, tekrar etmem gerekiyorsa sizler açısından, yani bu konuda sıkıntı çekenler açısından Eyüp hocama ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Herkese sağlık diliyorum. Herkese sağlıklı yaşam diliyorum.